Arkadaşlar, bugün değişik bir video çekelim dedik. Bugün bunu toplamaya karar verdik. Bu bitki manuçtur. Bazı bölgelerde adı kuşkonmaz olarak da geçer. Kendisi her yerde farklı boyutlarda olur. Ve onu tuttuğumuzda kopartmak için böyle esnetiriz ve kendi kırılgan noktasından kopacak şekilde kopartır alırız. Bu bitki genellikle çalılık, dikenlik alanlarda çok olur. Toplanması biraz zahmetlidir. Şöyle sündürerek çekiyoruz ve koptu. Bunu da aldık. Evet, aramaya devam ediyoruz. Evet, burada da bir tane var. Bu da bayağı uzun olmuş. Çekiyoruz. Ve kopacak noktasına kadar elimizle çekerek kendi kırılgan noktasından kopartıyoruz. Çekiyoruz. Koptu. Bunu da poşetimize atıyoruz. Yavaş yavaş poşetimizi dolduruyoruz. Evet, toplamaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şu anda aramaya devam ediyoruz. Sizin için değişik bir video çekiyoruz. Herkese değişik bir şey olur inşallah. Aramaya devam. Değerli YouTube'da takip eden arkadaşlarım, aramaya devam ediyoruz ve bir tane de burada bulduk. Yaklaşıyoruz. Evet. Şöyle. Onu da kopartıyoruz.
Evet, aldık. Değerli arkadaşlar, bizim burada manoş dediğimiz, bazı bölgelerde kuşkonmaz diye geçer bu bitki. Bu bitkinin güzel yemeği olur. Örneğin size kısaca tanıtımını yapmak istersek, yapılışı, öncelikle bunu güzelce bir suda durulayıp yıkayarak ardından birer santim uzunluğunda doğramak şartıyla suda kaynatıyoruz. Kaynar bir suda tamamen yumuşayana kadar kaynadıktan sonra süzüp biraz dinlendiriyoruz ve ardından tereyağında yumurtayla birlikte kavruluyor. Baharatı falan da üzerine güzelce eklenerek güzel bir yemek oluyor. Bu bitki genelde Nisan-Mayıs aylarında yetişir. Kendiliğinden Allah vergisidir. Doğada yetişir. Kenarlarda olur. İmkanı olanların denemesini tavsiye ederim. Şifalı bir bitkidir. Afiyet olsun derim. Toplamaya devam ediyoruz. Evet, bir tane daha bulduk. Koparttık. Evet. Evet, burada varmış ama bizden önce alanlarda olmuş.
Evet, hava da güzelce serinlemeye başladı. Aşırı sıcaktı ama serin bir rüzgar çıktı. Değerli YouTuber takipçilerim, umarım videomu beğeneceksiniz. Çabalarım inşallah boşa gitmez. Bayağı da yorulduk. Çünkü hep dolaşmakla geçiyor bu iş. Zorlu şartlar altında dikenlerden, çalılardan, taşlardan geçiyoruz. Ve çok dikkatli bir şekilde aramalıyız bunu. Evet, maloş arama esnasında bir kaplumbağayla karşılaştık. Evet, şu anda öğle vakti ve öğlen ezanı da başladı. Bu arada bir tane daha maloş bulduk. Onu nasıl alacağız? Bayağı uzak. Ona yaklaşmamız biraz uzun mesafe ama uzanıyoruz. Aldık. Evet değerli YouTube arkadaşlarım. Bir tane de kayanın üzerinde yukarıda gördüm. Şimdi ona ulaşmam lazım. Evet. Onu da alıyoruz. Onu da aldık.
Aramamıza devam ediyoruz. Evet. Orada bir tane bulduk. O geçen seneden kalma. Kurumuş zaten. Bu arada kuşlar da bayağı etrafta kaynıyor. Doğa canlıları, kuşlar, kaplumbağalar. Biraz önce de kertenkeleyle karşılaştık. Bütün canlılar doğayla iç içe. Evet, şu an bir tane daha bulduk. Bu arada hava bulutlanmaya başladı. Herhalde yağmur da yağacak. Evet, bir tane de incelerinden bulduk. Onu da aldık.